Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Kırklareli Lüleburgaz'dan seslenmekteyiz. MTN İnşaat ve Gayrimenkul firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Metin Bozkurt bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Metin Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Metin Bey, söyleşimize geçmeden önce kısaca sizi tanımak istiyorum ben. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Metin Bozkurt kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Metin Bozkurt. Aslen Malatyalıyım.
Hı hı.
Ama tabii Kırklareli'nde doğdum. Ama annem babam Malatyalı olduğu için Malatyalı diye geçiyoruz.
Evet. Köken orası.
Tabii esas bizim önceleri mesleğimiz halı ve mobilyacılık. Daha sonradan da bu emlak işine, inşaat, gayrimenkul işlerine yöneldik. O da aşağı yukarı son 6-7 aydan beri bu işe yöneldik.
Hayırlı olsun diyelim. Henüz daha çok yeni yeni bir sektör.
İnşallah, inşallah başaracağımızı umuyoruz. Çünkü bizim Trakya genelinde sağ olsun çok çevrelerimiz var.
Hı hı.
Ticarette önceden yaptığımız için halı mobilya işinde.
Evet.
Bu bir ihtiyaçtı zaten. Bizim müşterilerimiz bize hep söylüyorlardı. Bu işlere girin diye. Bir de halkımızın genelde hep güvenini kazandığımız için çok şükür onca yıllık ticaret hayatımızda bu işlere de başladık.
Evet.
İnşallah Rabbim hayırlı eyler hakkımızda.
İnşallah efendim tekrardan hayırlı olsun diyelim.
İnşallah.
Bölgede mobilya ve halı sektörünün dışında da şimdi kurmuş olduğunuz inşaat ve gayrimenkul sektöründe de hizmet veriyorsunuz. Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Aynen öyle.
Unsurlarınız yani kriterleriniz nelerdir Metin Bey?
Bu hizmeti verirken en çok dikkat ettiğimiz şimdiye kadar malumunuzdur. Piyasada emlakçı, gayrimenkul işi denildiği zaman insanlar genelde korkarlar.
Evet.
Hatta programa başlamadan önce de konuşmuştuk.
Evet.
Bizim amacımız onun bunun malını ona buna satmak, aradan bir komisyon alıp sıyrılmak değil.
Evet.
Biz şu anda kendi bütçemizle daireler, arsalar, tarlalar, hatta köylerde tarlalarımız var aldığımız. Onları alıp ihtiyaç olanlara, yani daireye ihtiyacı olan, arsa ihtiyacı olanlara satmak. Önümüzdeki yılda da inşallah iyi bir şekilde bu işin inşaat sektörüne başlayıp gerek Lüleburgaz'da gerek Babaeski ilçemizde.
Evet, ileriye yönelik plan ve projelerinizden bahsedeceğiz. Ancak ben öncesinde tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Bölgede ve sektörde elbette yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizin gibi emlak gayrimenkul danışmanlığı yapan birçok yatırım ofisi varken neden özellikle insanlar sizi tercih etmeliler Metin Bey?
Bayağı var. İnsanların bizi tercih etmesindeki sebep şuydu.
Bir geçmişimiz vardı bizim Trakya'da. Trakya zaten bölge olaraktan da bilirsiniz. Yani çok büyük bir güven ön planda.
Güven ön planda diyebiliriz.
Yani insan genelde bu Lüleburgaz ve çevremizdeki halkımız bizi buna yönlendirdi.
Hı hı.
Şu anda mesela Lüleburgaz'da üst segmentteki insanlarımız olsun, orta kesim olsun bu işe çok sevindiler bizim el atmamızdan dolayı böyle. Şu anda da inanın telefonlarımız hiç susmuyor. Sürekli teklifler geliyor.
Yani tabii ki muhakkak ki gayri ihtiyari olarak insanlar da tanıdıkları, bildikleri insanlarla alışveriş yapmayı, onlardan hizmet almayı tercih ederler.
Aynen öyle. Yani her şeyden öte güven söz konusu geliyor.
Evet.
Yani yıllardır dediğim gibi ticaret yaptığımız için gerek bu bölgenin halkı %90'ı bizi tanırlar.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı çok rahatlar ve insanlar bizi yönlendirdi.
Siz tabii doğma büyüme buralısınız. Aslen tabii Malatyalısınız ama Kırklareli'nde doğdunuz, büyüdüğünüz bölgeyi çok iyi tanıyorsunuz. Bölge halkını çok iyi tanıyorsunuz. Tercih edilmesi sebepleriniz bunlar da diyebiliriz.
Aynen öyle, evet.
Efendim genelde talepler size nerelerden geliyor? Sadece Lüleburgaz'da sınırlı mısınız? Çevreden gelecek il ve ilçelere de buradan hizmet götürebiliyor musunuz?
Şu anda biz genel olarak Lüleburgaz'a zaten zor yetişiyoruz şu anda.
Hı hı.
Çevreden de özellikle bize işte Babaeski ilçemiz var 21 kilometre yakınımızda.
Evet.
Pınarhisar ilçemiz var gene 20-25 kilometre. Buralardan da çok yoğun talepler var. Yani duymuşlar bizim bu sektöre atıldığımız.
Hı hı.
Onlar da ama ilerideki aylarda inşallah kadromuzu daha fazla genişletip bu işte biz iddialıyız.
Evet.
Ben burada yani üzerine basa basa söylüyorum. Allah nasip ederse ben sadece Lüleburgaz'da değil, Trakya genelinde Silivri'den Edirne'ye kadar bu işte iddialıyız yani.
Evet. İnşallah efendim. Biraz önce yarım kalan önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir? İnşaat sektörüne de yapsat olarak devam etmek istiyorsunuz. Neler var efendim hayallerinizde?
Önümüzdeki yıl kısmet olursa tabii ki tamamıyla bu emlak, tarla, arsa bunun haricinde inşaat işine gireceğiz.
Hı hı.
Bugüne kadar biz Lüleburgaz'da yapılan inşaatları gördük. Defalarca hatta evlere girdik biz. Kendimiz esas mesleğimiz halı mobilya olduğundan dolayı evlere giriyorduk.
Evet.
Müşterilerimizin evlerinin sergisini sergiliyorduk. Ama maalesef işler acısı bir durumdaydı yapılaşmalar. Dairelerin halleri. Biz oradan da çok esinlenerek daha farklı projeler çıkaralım dedik. Daha güzel daireleri yapalım dedik. Mesela burada bir daire yapıyorlar. Gerçekten 2 katına, 3 katına satıyorlar.
Evet.
Bu da gerçekten çok yazık günah yani, olacak şey değil ama önümüzdeki yılda çok büyük güzel Allah nasip ederse güzel siteler, güzel binalar, Yani bugün en azından İstanbul'un belirli kesimlerinde nasıl yapılıyorsa o şekilde yapıp halkımıza uygun bir fiyatı satmak.
Evet. Biraz daha Lüleburgaz bölgesini siz kalkındırmak istiyorsunuz yeni yapılarla.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani benim bir tek hedefim var. Hiçbir zaman için biz kendimizi değil, hep bulunduğumuz bölgemizi, insanımızı biz hep düşündük. Bunu da zaten halkımız çok iyi bilir, beni tanırlar.
Evet. Evet, bir esnaf, bir ticaret yapan birisi olarak gayet normal.
Aynen öyle.
Efendim son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Tavsiyeleriniz varsa alabilir miyiz? Özellikle de yatırımcılara.
Vallahi tüm ekrandaki bizi izleyen herkese saygı selamlarımızı sunuyoruz. Özellikle İstanbul bölgesinde ve dışarıdaki bölgelerde yatırım yapacakları zaman arsa, tarla, daire, özellikle İstanbul'dan gelip de Lüleburgaz'da bu bölgede, Pınarhisar bölgemizde çok arazi alanlar var. Çok uçuk fiyatlardan alıyorlar. Lütfen en azından bize bir danışsınlar. Bizden alsınlar demiyorum, biz onlara gene yardımcı olalım.
Yine bir fikir almak için.
Aynen öyle. Biz onlara yardımcı olalım da nedir? Daha uygun fiyatlardan alsınlar. Her zaman için, her zaman ülkemizin, halkımızın hizmetkarıyız.
Evet efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
İnşallah sizlere de, izleyicilerimize de ben de çok saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun efendim, çok teşekkürler. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Kırklareli Lüleburgaz'dan ve sektörün en iyisi MTN İnşaat ve Gayrimenkul firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.